Arnavutköy'deyiz. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye vatandaşlara soruyoruz. 15'e ilk ulaşan kazanır, iyi seyirler. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tayyip'ten başka var mı?
Yok mu abi?
Yok. Yok yok yok. <laughs> Yok yok.
Emekli ha bu. Başka geliri de yok.
Gel abi size soralım. <laughs> Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan. Neden olacak? Yani dik durmasından kardeşim. Dik duruyor yeter bana. Benim için. Herkese postasını koyuyor mu? Tamam bitti. Gidip sağda solda şunun emriyle bunun emriyle yaşamıyor. Kendi yaşar.
Yayınlayacağım tabii abim, soruyoruz.
Yani şey değil kardeş.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Devam edelim.
Buna sor buna.
Üç kişi aynı. Aynen. Aynı değil mi? O yüzden soruyorum. Üç tane aynı olmasın. Abim Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Neden mi? İyi çalışıyorum da.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Güveniyoruz ona ya. O daha iyi yapar. Bir değişiklik olması lazım. Rica ederim.
Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Öyle icap ediyor.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyur abi, Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyorsun. Mansur Yavaş, Recep Tayyip Erdoğan. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Bence Mansur Yavaş. Çünkü belediyeyi yönetiyor. Tabii.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Yorum yapmak bile doğru değil yani. Yorum yapmak doğru mu? 20 senedir yapılanları milletin gözü görmüyor mu? Buna yorum yapmak bile doğru değil. Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan. Her türlü bunu görmüyor mu insanlar? Farkında değil mi yani? İşte basbayağı güzel. Tayyip Erdoğan olmasa ülkeye batar. Gerçekten batar. Recep Tayyip Erdoğan güzel.
Ablam Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Nasıl inkar edeceğim Tayyip Bey'in yaptıklarını, inkar edemem.
O zaman Recep Tayyip Erdoğan.
Yok, Mansur'u da bırakamam. O da memleketimin adamı.
Kullanamazsınız ki.
Olsun, hakkında hayırlısı olsun.
Kime oy verirsiniz? Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki de. Yani neden doğruluk, dürüstlük deyince Recep Tayyip Erdoğan geliyor aklımıza. Ben teşekkür ederim.
Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı abla?
Tayyip Erdoğan dayı.
Aynen. Tayyip Erdoğan. Onu çok seviyoruz.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Adamım.
Adamım diyor.
<laughs> Evet.
O yüzden teşekkürler. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
O bizim başkan. Başbakan. Mecbur onunla bizi tutuyoruz.
Seviyorsunuz, devam ediyorsunuz.
Aynı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı? Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş ne?
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim. Ablacığım Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan. Neden? Yapılan hizmetleri görmüyor mu yavrum?
Beğeniyorsunuz.
Çok beğeniyorum. Allah bin kere razı olsun. Onu önümüzden eksik etmesin Yaradan.
Beraber misiniz?
Yayınlıyorsunuz değil mi?
Abi, Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ya böyle bir kıyaslama olur mu? Beni çeker misin kardeşim? Hangi TV'de geliyorsun?
YouTube kanalıyız.
Şimdi böyle bir kıyaslama olur mu? Bir vatandaş olarak soruyorum. Ya bugün ben 64 yaşındayım. 9 yaşından beri İstanbul'dayım. Ben bu ülkede neler olduğunu çok iyi biliyorum, bilen biriyim. Şimdi böyle bir Recep Tayyip Erdoğan mı, Mansur Yavaş mı? Böyle bir kıyaslama olur mu ya? Bu da bana saçma geliyor. Yani şu Cumhuriyet kurulduğundan beri bugüne kadar bir yatırım oldu mu bu ülkeye? Soruyorum sana. Oldu mu? Bir evet hayır de. Sen de vatandaşsın. He?
Biz soruyoruz.
Ha soruyorsun. Ha.
Yorum yazacaklar zaten.
Ha.
Olduysa yazacaklar, olmadı. Senin yazın.
Ya Demirel'in 30 sene bu ülkenin başında olması bu ülkenin cahil olduğunu gösterdi. Ama şimdi bu ülkede cahil yok. Kim gelirse gelsin bu ülkenin taş üstüne taş koyuyorsa bu vatandaş oraya oy verir. Artık cahil vatandaş yok. Ben ilkokula gitmedim. TC kimlik numaramı ver, halk eğitim çıkar. Onun için yani sevmeyebilirler ama bunu inkar eden dinden de olur. Ben başka bir şey demiyorum.
Recep Tayyip Erdoğan diyorsun.
Evet, aynen öyle. Recep Tayyip Erdoğan.
Ablam Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan. Her şey ortada. Söylememize gerek yok.
Görüyorsunuz.
Evet, her şeyi görüyoruz. Ben
Size soralım abi. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan ya. Abi her türlü ya. Tek tek söyleme gerek yok gerçekten. O adam baş tacı ya. Gerçek söylüyor.
Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Demirtaş.
Neden Demirtaş?
Çünkü onun kadar zeki insan yok.
Yok mu?
Yok.
Peki son ikiye Mansur Yavaş, Recep Tayyip Erdoğan kalsa oy verir misin?
Ben Mansur Yavaş'a veririm, Tayyip Erdoğan'a verme. İşte çünkü milletin anasını ağlatırdı.
Zor durumda.
Tabii zor durumda abi, zor durumda. Yani sabah zam, akşam zam, evde zam. Nereye kadar gidecek? Hayır.
Beyefendi size soralım. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Mansur Yavaş çünkü bu son anda zaten ustalık dedi ya. Ustalık, çıraklık, kalfalık. Artık kalfalık zamana geçti. Artık milletin arasında ağlar. Ben teşekkür ederim.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Pahalılık var ondan.
Teşekkür ederim. Abimin vermiş olduğu oyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.